Ayla.
Efendim anneciğim.
Anıtkabir'e mi gitti Sabri Bey?
Nasıl gitsin anneciğim? Anıtkabir ta Ankara'da. Sedat Bey var ya, Sedat Bey yukarıda. Saklanmış, onu arıyorlar.
Hmm. Rahmetliyi Anıtkabir'e gömdüklerinde ne kadar ağlamıştık Ayla.
Bugün de bununla bozdu.
Hey gidi hey. Hatırladın mı Ruknettin? Her on Kasım'da mendilleri yırtardık. Ayla.
Efendim anneciğim.
Saat kaç kızım? Başladı mı tören?
Çoktan anneciğim.
Niye beni kaldırmadın kızım? Kim geldi?
Sabri Bey. Buldunuz mu efendim?
Yok efendim. Çıkar mı o ahlaksız deliğinden? Şükrü Bey de peşinde. Kapanmışlar eve. Allah kimseyi bu durumlara düşürmesin.
Ayla, ne anlatıyor öyle Sabri Bey? Atatürk'e bir bir şey mi söylemiş yoksa?
Allah Allah. Neler uyduruyor oturduğu yerde.
Bugün de bu efendim. Yok kimsenin bir şey falan söylediği anneciğim. Yukarıdaki Sedat Bey, Sedat saklanıyormuş da alacaklılardan.
Pis dolandırıcı. Uçan kuşa borcu var adamın.
Ah, Aydın Bey geldi.
Gelsin efendim. Ne olmuş geldiyse? Bu ne heyecan?
Nişanlını mı bekliyorsun?
Evet, merhaba efendim.
Merhaba. Şükrü Bey'in damadı geldi Sevim.
Sevim'in nesine gerek acaba?
Senin kayınvalide gitti oğluyla.
Biliyorum.
Reklamdan iyi para almışsın ha. Helal olsun.
Daha almadık, alacağız.
Ben de ufak ufak götürüyorum.
Afiyet olsun.
Her on Kasım'da içerim. Serbest. Beyaz leblebiyle.
Oo.
Aydın abi merhaba.
Vay Halis, merhaba. Nasıl gidiyor uyum çalışmaları ha? Kızlar falan he?
Kızlarla aram çok iyi Aydın abi. Geziyoruz öyle yumuşak yumuşak. Şimdi baleye gideceğiz babamlarla.
Bale mi? Aferin be.
Tertibi bekliyorum, o da gelecek. Sen
Bilgiyi bekliyorum.
ne güzel gezersiniz siz de öyle yumuşak yumuşak.
İndi indi.
Aydın beklettin mi? Affedersin canım.
Olsun hayatım.
Öpüşüyorlar Sevim.
Ah, sokak ortasında öpüşüyorlar.
Kedi köpek gibi.
Ah.
Sizin efendim aa! Pek hoşunuza gitti bakıyorum.
İtmeyin efendim, öyle bakıyorum, ne var bunda?
Hayır efendim, bakılmayacak. Nedir o el sallamalar, gülücükler yalı kazığına?
Komşumuza da selam vermeyecek miyiz artık? Allah Allah.
Vermeyin efendim. Hiç beğenmiyorum o herifin bakışlarını zaten.
İyi, peçeyi sokun bari.
Ayla ne olur kızım?
Aman anneciğim, ne olacak? Damadınızın her zamanki manasız kıskançlıkları.
Elleri kırılasıca. Söyle dokunmasın hayvana. Hakkımı helal etmem vallahi.